Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Yunan Bakan Yardımcısı, Türkiye'ye karşı her türlü senaryoya hazırız. Yunanistan Savunma Bakanı Yardımcısı Nikos Hardalias, ülkesinin Türkiye'ye karşı en kötü senaryo dahil her türlü senaryoya hazırlandığını söyledi. Türkiye ile Yunanistan arasında birçok farklı başlıkta anlaşmazlıklar devam ederken, Atina'dan Türkiye karşıtı açıklamalar bu defa Yunanistan Savunma Bakanı Yardımcısı Nikos Hardalias'tan geldi. Türkiye'nin açıklama ve adımlarını provokasyon olarak niteleyen Hardalias, Türkiye'ye karşı Yunan ordusunu güçlendirdiklerini belirtti. AMNA Haber Ajansı'na konuşan Hardalias, Miçotakis hükümetinin orduya yatırımları önemli ölçüde artırdığını kaydederek, amaçlarının modern Yunan tarihinin en güçlü ordusunu inşa etmek olduğunu söyledi. Hükümetin askeri bütçenin artırılması için çalıştığını ve son dönemde büyük ilerleme kaydedildiğini ifade eden Yunan yetkili, hükümet son üç yılda savunmaya on beş milyar eurodan fazla yatırım yaptı, dedi. Hardalias, Yunanistan'ın Fransa'dan on sekiz Rafale savaş uçağı daha alacağını ve Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş alma görüşmelerinin de sürdüğünü kaydederek, sadece en modern silahlara değil askeri personele de büyük yatırımlar yapılıyor, diye konuştu. En kötü senaryoya hazırlanıyoruz. Bakan Yardımcısı, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra İsrail ve Mısır'la askeri işbirliğinin de giderek güçlendiğini söylerken, ülkemiz Doğu Akdeniz'de istikrarın temeli olarak görülüyor, dedi. Türkiye'nin attığı adımlara karşı kendilerinin de hamleler yaptığını söyleyen Hardalias, sahadaki tehlikeli uygulamalarla birleşen benzeri görülmemiş bir revizyonizm ve meydan okuma gözlemliyoruz. Bizim açımızdan bu tutumun, özellikle söylem düzeyinde tırmanışının Türk hükümetinin iç siyasi çıkarlarıyla ilgili olup olmadığı konusunda endişeli değiliz. Ege'nin karşı yakasındaki her yeni Yunan karşıtı küstahlığın ardında ne saklı olduğunu tahmin etmeye çalışmıyoruz. Bunun yerine kararlılıkla planlamamızı sürdürüyoruz ve en kötü senaryo dahil her türlü senaryoya hazırlanıyoruz, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.